Evet, ivfa Spor seyircileri, Altıngüneş Master'larla beraberiz. Ee, Zafer turnuvası, otuz Ağustos Zafer turnuvası kapsamındaki maçlarda e, Altuner stadındayız. Evet, isim alalım.
Ekrem.
Ekrem, e, senden başlıyoruz.
Tamam.
Kaptan,
Sıkıntı yok.
önce kaptandan başlıyoruz. İsminizi.
Ergin Yaman.
Evet.
Valla güzel bir turnuva olacak inşallah. Sakatlıksız, belasız. Hak eden kazansın. Başarılar diliyorum bütün takımlara. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Bu gibi, bu gibi maçlar sadece e, skor, işte şey falan değil. Aynı zamanda tanışma, spor yapma, beraber sosyal ortamı paylaşma, bir etkinliği hep beraber yaşatma da diyebilir miyiz?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Evet, evet, aynen.
Teşekkür ederim. İsim Bülent.
Bülent.
Ekrem.
Ekrem, senden devam ediyoruz.
Tabii yeni bir takımız.
Evet.
Ee, bu turnuva bizi beraber oynama alışkanlığımızı kazandıracak. Bütün takımlara başarılar dileriz. Tabii ki başta kendi takımımıza. Ee, herkese başarılar.
Evet, isim.
Ee, Benim adım Bülent. Ee, Çok eski arkadaşız.
Evet Bülent.
En önemlisi bu. Bizim dostluğumuz hem futbola devam edip hem de ailecek görüştüğümüz, sohbet ettiğimiz, e, günlük günlük günde günlük günlerde e, zamanında e, birçok şeyi paylaştığımız arkadaşlarımız.
Evet. Oo, çok güzel.
Onun için e, beraber olmak çok önemli bizim için.
Evet.
Başarılar diliyorum ben de herkese.
Mustafa ben. Ee, en önemlisi sakatlıksız, centilmence bir turnuva olsun. Herkese başarılar dileriz.
Evet, sendeyiz.
Ben arkadaşlarım söylediklerine katılıyorum, abilerimin. Ee, aynı zamanda Okay ben.
Evet. İsmini söylemedin ya. <laughs> Okay, biz biliyoruz.
Ee, yönetime çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Federasyona çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir turnuva hazırladılar. Ligimizi bitirdik bir ay önce. Şimdi yeni takımlar da var ligde.
Evet.
Sıfır kurulmuş takımlar var. Herkese başarılar.
Sağlıklı sporlar.
Teşekkür ederiz.
Rakibimize de, rakibimize de başarılar
Vakit ayırdığınız için teşekkür ederim.
Kolay gelsin size.
diliyoruz.
Altın Güneş e, parlayacaktır.
Bugünkü rakibimize.
İnşallah.
E, formalardan belli.
Sağ olun.
Sağ olun. Evet hocam, e, birkaç cümle alabilir miyiz? otuz Ağustos Zafer Turnuvası.
Evet. Sakatlık bela çıkmadan güzel bir şekilde maçımızı tamamlayalım.
Evet.
Evimize gidelim.
Öyle bir şey olmayacak zaten, spor yapıyoruz.
Aynen öyle. Yani kimseye bir sakatlık olmasın. Maç esnasında sakatlık illa ki.
Yok yok, öyle onu da söylemiyoruz. S e, kazası belası centilmenlikle bir spor yapacağız.
Kazası belası. Aynen öyle. Aynen öyle.
Evet.
Turnuvamızın tadını çıkartalım.
Evet, geçen fıst diye geçtiydi. Bu, bugün geçecek mi o saç? Dedin, saç yoktu dedin.
Yüksel abi, bu sefer konsantreyim. Bu sefer yapıştıracağız. <laughs> Takımımız, yeni takımımızla daha iyi ortalar, daha iyi goller inşallah.
Yapıştıracağız. Evet.
Bak.
Evet Murat.
Merhaba Yüksel abi.
Merhaba.
Herkese merhaba. Yine güzel bir turnuva.
Evet.
Ee, başlangıç maçı. İnşallah iki takım için de iyi olur. Güzel, keyifli bir maç olur. Ee, amacımız spor yapmak.
Bakın hep beraber bir araya geliyoruz Murat Başkanım. Böyle videolar çekiyoruz. Ortam var. Ee, o kadar güzel ki aslında bu durum. Şu sahada olmak.
Kesinlikle.
Değil mi?
Kesinlikle tabii ki. Ya bu yaşta bu sporu yapabilmek çok güzel.
İsim?
Emre.
Emre.
Aynen. Yani bu turnuvada olduğumuz için ilk önce çok mutluyuz. Çok iyi, çok anlamlı bir turnuva bizim için.
Evet.
İki takıma da başarılar diyoruz. Sportmence bir karşılaşma olur inşallah.
Evet.
Kazanan da biz oluruz.
Top oynamaya geldim.
Evet.
Golümü atacağım. İyi paslar vereceğim.
Defanstayız ama atabiliyoruz arada.
Defanstayım diyorsun. Gol attırmayacağım. İyi hamle yaparım.
Olursa da kornerden atarız belki.
Evet.
Öyle. Herkese başarılar.
Teşekkür ederiz. Başarılar. Fotoğraf aldı değil mi?
Aldı aldı.
Tamam, sağ olun.
Kazasız belasız sakatlıksız.
Gel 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 gel.
Evet, seremoniden sonra kaptanlar ve hakemler güzel bir poz.
Burası acele ediyor da.
Geleceğe anı, başarılar. Evet, otuz Ağustos Zafer Bayramı kapsamında düzenlenen turnuvada Esenspor ve Altıngüneş takımları sahada yerini alıyor. İki takıma da başarılar dileriz. Evet, kaleleri kontrol ediyor orta hakem. Yan hakemleri kontrol etti. Ve maç başlar ivfa Spor seyircileri. Esenspor'un vuruşuyla Altın Güneş'in atağı başlayacak. İlk atak Altıngüneş Masterler'den bir Buca takımı. İlk dakikalar korner atışı Esenspor kullanıyor. Evet. Esenspor atağını etkisizleştirdikten sonra Altıngüneş ilk dakikalar maçta henüz gol yok. İki takım da orta sahada baskılı oynamayı tercih ediyor. Ayağa paslarla Esenspor rakip sahaya geçti bile. Çizgiden iyi pas. Taç. İyi pas geldi. İyi de girdi rakip sahaya. Pasını verdi ama Murat beklemiyordu. Orta Altıngüneş atağı, kafa vuruşu Esenspor defansından geldi. Ama orta sahada baskı yaptı Altıngüneş. Atağı var. Sağ tarafa iyi pas. Yakalar mı? Yakaladı. Şöyle etrafına baktı. Ortasında yaptı ama kaleciye geri pas gibi oldu.
İyi çıktı Esenspor. İyi de pasını verdi. Orta sahada top iyi geldi Esenspor. Son anda defans. Uğur, Uğur, Uğur. Şut var mı? İyi ver kaç Murat, Uğur. Tekrar Uğur. Uğur yerde kaldı. Şut. Defansa çarpan top. Kalecide son buldu. Defans başarılı Esenspor'da. İyi çıktı. Esenspor atağı. Şut son anda köşeden. Uğur'un vuruşunda kaleci son anda köşeden çıkarttı. Harika vuruş, harika kurtarış. Uğur yerde devam. Altıngüneş atağı. Esenspor gole çok yaklaştı. Yine bir atak Murat. Murat dışarı çıkarttı. Arkadaşına topu ulaştıramadı. Forvetini kullanıyor. Altıngüneş içeri orta, yerden orta. Defans çıkarttı topu ama Altıngüneş atağı devam ediyor. bir iki iki rakibini de ekarte etti. Şut gelir mi? Defanstan döndü. Orada karambol kimde kaldı? Uğur kafayla indirdi arkadaşına. Defans son anda araya girdi. Topu kalecisiyle buluşturdu. Taç atışı kullanıyor Altıngüneş. Hemen kullan taç atışını. Orta, yüksek top. Gol. Orta, gol. Dakika on iki. Altıngüneş bir sıfır öne geçti. Dakika on iki. Altıngüneş bir, Esenspor sıfır. Orta gol getirdi. Kimsenin beklemediği anda o da beklemiyordu. bir sıfır önde. Go- golün ismi, golün ismi Sedat. Golün ismi Sedat. Esenspor baskısı vardı. Ama Altın Güneş'in de golü var. Esenspor karşısında ivfa Spor seyircileri. Dakika on iki. Orta Altın Güneş'ten Altıngüneş atağı devam ediyor. Şut. Daha düzgün vurabilirdi. Out. Esenspor atağı çıkmadı. Devam. Sağ taraftan hata var Esenspor'un. Dışarı çıkarttı. Son anda defans araya girdi Altın Güneş'te. Taç. Güneş. Esenspor atağını etkisizleştikten sonra atağa kalkmak istedi ama topu kaptırdı. Şut uzaklardan kalecinin kontrolünde. O paslaşmada Altın Güneş'te kaldı top.
Bir daha, bir daha.
Sedat ortaya bıraktı topu. Fol yok. Devam. Şut uzaklardan out. Yine geriden oyun kurmaya çalışıyor Esenspor. Kurdu da sağ taraftan atak Esenspor'un geriye çıkartmaya denedi ama isabet yok pasta. Uzun pas defans arkasına, foul var dedi. Evet. Dakika otuz. Korner atışı kullandı. Yüksek top. Orada kafalardan sekti top. Orta tekrar içeriye. Yine defans çıkarttı Altın Güneş'te. Esenspor bu ataktan gol çıkartamadı. Altıngüneş atağı sağ tarafa uzun pas. Yakalar mı? Yakaladı. Rakibini de ekart etti. Pasını da verdi. Offside de yok. Altıngüneş atağı iyi pas. Faul Altıngüneş. Uzun bir faul atışı. Hemen degajda oyuna başladı.
Uzun bir degaj. Faul. Ve ilk yarı burada sona erdi. İlk yarı sonucu Altıngüneş Masterler bir, Esenspor Masterler sıfır ve on iki gol Sedat. Evet, ikinci yarı başlar. İVFA Spor seyircileri, Altıngüneş atağı Esenspor atağına dönüştü. İyi geçti rakibini. Tekrar rakibini önüne aldı. Orta yapar mı? Şut denemesi defanstan döndü. Faul. Fatih kullanıyor. İkinci direğe orta. Kafa vuruşunu yapamıyor Murat. Murat kafa vuruşunu yapamıyor Esenspor adına. Gole çok yaklaştı. Yine bir atak. Araya pas denemesi beklemiyordu. Beklemiyordu Uğur. Ferhat. Defans arkasına pası. Yine Ferhat'ta kaldı top. Esenspor'da. Faul. Yine ikinci direğe iyi orta. Defans kafayla uzaklaştırdı. Murat son dokunan futbolcu out. Altıngüneş faul kullanıyor. İyi top. Kafa vuruşu gelmedi. Out.
Cimcime o topu elinde tutma. Prenses. Abi alır mısınız? Gelecek bir şey olacak çocuğa, korkuyorum.
Topla çıkmaya çalışıyor Esenspor. Baskısı var Altın Güneş'in. O baskıdan çıktı Esenspor. Araya da pasını verdi ama defans araya girdi. İsmail kalecisine, kaleci İsmail'e kadar döndüler. Paslarla sahasına çıkmaya çalışıyor Esenspor. Defans arkasına Murat'a pas. Son anda defans araya girdi. Yakup.
İyi çıktı Altıngüneş. Geride boşluk verdi. Esenspor içeri doldurulan top önünde kaldı ama topa sahip olamayınca Altıngüneş Master'larında atağı sona erdi. Baskısını gördü ve Altıngüneş atağı da başladı. İyi geldiler. Şut. Şut ama şut bomboş. Üç kişi atak yaptılar. O şut atmayı denedi. Topu filelerle buluşturamadı. İkinci yarıda
Geç geç arkama geç, geç geç arkama geç.
Okay. Uzun bir pas. Yine atak hazırlığı pasları Esenspor'da. Hazırlık pasları sol taraftan tek başına iki rakibi, üçüncü rakibi de ekarte etti. Pasını da verdi. Pas seçimleri doğru olmayınca Esenspor atağı da burada sona erdi. Uzun bir pas sağ tarafa. İyi geldi rakip sahaya Altıngüneş ama orada topu ayağında tutamayınca Esenspor atağı başladı. Faul. Güneş atağı devam ediyor sağ taraftan.
Hocam.
Kale çıktı, aldı rakibinin önünden topu.
Alalım ayaklarımızı. Tamam, bekleyelim. Çağırın siz de arkadaşınızı.
Evet, Murat oyun dışında.
Şey sola.
Murat oyun dışında, Cengiz oyunda.
Berat Bey. Böyle alalım sizi.
Altıngüneş atağı var. İyi indi. Pas. Ta isabet yok ama yine önünde kaldı. Fol var mı? Yok. Devam. Bu atakta sonuç alamadı Altıngüneş. Esenspor sol taraftan atak hazırlığında. Onlardan da isabetsiz paslar. Okay. Okay da indiremedi arkadaşlar topu ama yine Altın Güneş'te kaldı top. Okay.
İyi geçti rakibini. İyi hamle. Şut gelir mi? Geldi. İyi şut ama üstten out. Orta. Altıngüneş. İyi geldi. İyi ver kaç. Son anda Esenspor defansı topu uzaklaştırdı ama Altıngüneş atağa devam ediyor. Şut gelir mi? Şut defanstan döndü. Esenspor'da kaldı top. İyi çıkarlar mı? Şu dakika itibariyle çıktılar. Araya da pas. Son anda defans, son anda müthiş bir hata kesti. Ergin, Engin, Uğur, Uğur ayağına sağlık. Uğur çıkıyor. Okay, Okay yerde avantaj var. Avantaj var. İyi çıktı. Çok iyi çıktı. Pas kaleci de son buldu. Doğan, kaleci Doğan hemen elle ayak, elle oyuna hareket kazandırdı. Esenspor atağı. Faul. Fatih iyi indirdi. O karambolde şut gelir mi? Geldi. Defanstan döndü. Esenspor gole çok yaklaştı bu dakika içinde. Ama sonuca ulaşamadı. Dakika yirmi dokuz. Yine iyi çıktılar. Altıngüneş iyi kontratak futbolunu, futbolunu uyguluyor. Altıngüneş iyi girdi. Ortası son anda defans, korner. İlk atışını kullanıyor. İçeri yüksek top. İsmail yerde, oyun devam. Evet, son dakikalara girerken korner atışı Esenspor'un defans başarılı Altın Güneş'te. Okay. Faul.
Yine içeriye yüksek top. İsmail'de kaldı top. Orada bir dokunma var. Ve maçta burada sona erdi. İFA Spor seyircileri on ikinci dakikada Sedat'ın attığı golle Altıngüneş rakibi Esenspor'u bir sıfır yeniyor. otuz Ağustos Zafer Kupası kapsamında. Evet İFA Spor seyircileri, bir başka maçta görüşmek üzere. İFA Sport YouTube'a abone olmayı, Facebook ve Instagram'ı takip etmeyi unutmayınız.
Sağ olun.
Kardeşim.
Tebrik ederim kardeşim.
Evet, Okay anlamlı bir tebrik. Okay, tebrik ederiz. Evet, maç sonu Murat ve Ergin.
Ergin. Vallahi Murat konuşsun, ben şimdi daha yeni <laughs> nefes nefese kanter içindeyim.
Evet, Murat Başkanım, sen
Evet.
Başkanım konuş buyur.
tecrübelisin. Senden evet duygu ve düşünceleri, maç bitti.
Maç bitti. Güzel bir maç oldu. Ee, arkadaşlar yeni kuruldular bu sene bildiğim kadarıyla.
Aynen.
Güzel bir takımları var, centilmen. Güzel bir maç oldu. Korakor mücadele oldu. Ee, saha içinde, saha dışında keyif aldık.
Evet.
Çok büyük bir sakatlık da olmadı.
Çok şükür.
Çok şükür, doğru mu?
Çok şükür. Çok şükür.
Yok, sakatlık da olmadı, büyüğü de olmadı, küçüğü de
Aynen. Aynen başkanım.
Evet, evet.
olmadı.
Ufak tefek çekmeler olacak.
Aynen çok şükür. Ufak olacak. Futbolun içinde olan şeyler bunlar.
Aynen.
Evet.
Vallahi teşekkür ederim başkanım.
Tebrik ederiz sizi.
Sizin de şansınıza e, böyle e, iyi niyetli, güzel bir insan var karşında ve yeni kurulan bir takım olarak e, muhteşem bir maça denk geldik biz de.
Allah razı olsun. Ya ben Allah razı olsun. O yönden zaten zerre şüphem yok. Aynen. Aynen. Başlangıç bizim için grubun ilk maçıydı.
Evet.
Her takım gibi önemli olduğu gibi bizim için de önemliydi. Bir de yeni kurulmuştuk bu sene.
Evet.
Allah'tan çok şükür şöyle diyeyim. En azından böyle dişe diş mücadele eden çok iyi bir takıma karşı başladık.
Evet.
Çünkü bu bizim için önemliydi.
Evet.
Kendimizi görme fırsatımız oldu. Açık söyleyeyim, çok güzel mücadele ettiniz. Biz de çok iyi direndik.
Teşekkür ederim. Estağfurullah.
Evet, evet.
Güzel, gayet güzel maç oldu.
Bir dahaki maçlara başarılar diliyorum başkanım.
Ben de başarılar dilerim.
Allah razı Tamam.
Evet arkadaşlar,
Tebrik ederim.
Allah razı olsun.
güzel bir an, güzel bir ambiyans, güzel e, futbolu, güzel e, dostlukla burada e, röportajda sonuçlandırdık. İkinize de gerçekten çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Başladığı gibi bitirmek en güzel.
Özlediğimiz an başladığı gibi.
Aynen. Master'ların, Master'ların en güzel yanı bu.
Evet.
Evet.
Master'lardan önce hiç tanımıyorduk birbirimizi.
Aynen.
Evet.
Bu Master Ligi, bu federasyon bizi bir araya getirdi.
Aynen.
Hocam.
Başkanım başarılar.
Çok memnun oldum. Sağ olasın.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.
Görüşmek üzere.